Merhabalar, ben IPSO Tarım Türkiye Pazarlama Müdürüyüm. Sizleri şu anda Bursa Tarım Fuarı'ndaki standımızdan sesleniyoruz. Ee, burada John Deere'ın ve McCormick traktörlerin yüksek teknoloji ürünlerini görmeye davet ediyoruz. Ee, fuarımız açık alanda olup girişin hemen sol tarafındadır. Ben sizlere şu anda AgroWorld dergisi aracılığıyla uğraşıyorum. Kendilerine de bize bu fırsatı verdikleri için sonsuz teşekkürler. Hepinizi standımıza bekliyoruz.
Evet, AgroWorld Dergisi izleyicileri, Bursa Tarım Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. IPSO Tarım standındayız. Yanımızda IPSO Tarım Pazarlama Müdürü Yaşar Türk Bey var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sizler de standımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben e, ilk olarak fuar hakkında bir şeyler sormak istiyorum. Fuar nasıl geçiyor? Ee, geçen sene ilki oldu pandemiden sonra. Ziyaretçiler e, tarım sektörünü özledi. Siz nasıl gördünüz ilgiyi?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, ilk önce geçen seneden başlayalım. Biliyorsunuz pandemiden sonra ilk kez geçen sene gerçekleşti.
Evet.
Geçen sene çok aradığımızı bulamamıştık Bursa Fuarı'nda. Yani şöyle, Bursa Fuarı'ndan beklentimiz yüksek olduğu için geçen sene onu bulamamıştık ama bu sene ilk gün bile olsa, hava biraz serin bile olsa, işte dışarıdan gelen misafirlerimiz bize söylüyorlar, girişte girmekte zorlandık, araba park etmekte zorlandık diye.
Evet.
Ee, ilk güne nazaran e, oldukça yoğun bir ilgi var. Biz burada altı yüz metrekarenin üzerinde bir alanda şu anda e, ziyaretçilerimizin karşısına çıktık. E, şu ana kadar olan ilgiden gayet memnunuz. E, bu ilginin yarın ve sonraki günlerde, özellikle cuma, cumartesi günlerinde daha da artacak, artarak e, devam edeceğini düşünüyoruz.
Evet. Devam edeceğini düşünüyorum. Ee, biraz da e, John Deere'dan bahsedelim. IPSO Tarım bildiğimiz gibi Türkiye ithalatçısı.
Evet.
Ee, John Deere de tarım sektöründe çok en çok bilinen markalardan bir tanesi.
Evet.
Ee, biraz John Deere'dan bahsedelim. Bu fuara özel modelleriniz nedir? Ee, bahsetmek istediğiniz bir model varsa.
Tabii. Tabii. Biz şimdi IPSO Tarım olarak bunları çok sık dile getirmek gerekiyor. Çünkü çiftçilerimiz IPSO Tarım'ı tanımıyor olabilirler.
Evet.
Biz iki bin yirmi yılından beri aslında IPSO Tarım olarak John Deere'ın Türkiye'deki tüm temsilciliğini almış bulunuyor. Yani Türkiye'deki tek yetkili temsilcisi IPSO Tarım. John Deere'in bütün ürün gamının satış yetkisine sahibiz. Logoyu kullanma yetkisine sahibiz. Ve tabii yedek parça ve satış sonrası hizmetlerini de biz IPSO Tarım olarak Türkiye'de gerçekleştiriyoruz. Yani aslında John Deere dediğinizde IPSO Tarım, IPSO Tarım dediğinizde Türkiye'de John Deere akla geliyor.
De John Deere. Evet.
Ee, tabii bununla birlikte standımızın büyük bir bölümünde gördüğünüz üzere John Deere ürünleri kapsıyor.
Evet.
Ee, burada beş E serisi üç silindirli modellerimiz var.
Yine bu bölgeye hitap eden modellerimiz arasında kabinli ve kabinsiz versiyonları. Bir de altı M serisi ürünlerini yine Bursa çiftçisine hitap edecek şekilde getirdik. Normalde ürün gamımızda üç yüz yetmiş beygirlik, üç yüz on beygirlik traktörlerimiz de var.
Evet.
Ama ancak, ancak onlar şu anda takdir edersiniz ki <laughs> Konya gibi, Trakya gibi yerlerde müşterisiyle buluşmak üzereler.
Evet. Evet.
O yüzden onları e, işlemleri sürdüğü için fuarda sergilemedik. Zaten bu bölgeye hitap eden modellerimiz de şu anda önünde bulunduğumuz modeller.
Evet. Ee, İPSO Tarım, ya benim bildiğim kadarıyla sadece John Deere'ı da getirmiyor Türkiye'ye. Aynı zamanda McCormick'i de getiriyor. McCormick de artık yavaş yavaş ismini çiftçiye e, akıllarda yani belirli bir yere sahip bir marka.
Hı hı.
E, bu model hakkında neler söylemek istersiniz? Özellikle Bursa yöresi için ben başlı modeller görüyorum burada.
Evet.
Kısaca tanıtırsanız.
Evet. Yani sizin de söylediğiniz gibi biz İPSO Tarım olarak e, çiftçinin çözüm ortağı anlamında e, onların geldiklerinde tek adresi olmak istiyoruz.
Evet.
E, John Deere'in yanı sıra şu anda McCormick traktörlerinin de distribütörlerini yapıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde John Deere'de nasılsa McCormick'te de satış ve satış sonrası tüm yetkiler yine İPSO Tarım A Ş üzerinde.
Evet.
Ee, bununla birlikte ilerleyen zamanlarda ekipman markası da e, Türk çiftçilerimize duyuracağız.
Çok güzel.
Bununla ilgili çalışmamız devam ediyor. Yani çiftçimiz bizim kendimize ait şubelerimize geldiklerinde ya da bayilerimize geldiklerinde ihtiyacı olan her şeyi tek bir noktadan çözebiliyor olacaklar.
Bir noktadan çok güzel.
McCormick markasına geçersek aslında Bursa bölgesi için en doğru marka diyebiliriz.
Evet. <laughs> Evet.
E, McCormick İtalyan bir marka. E, Argo Tractors grubunun bir markası. E, İtalyanlar biliyorsunuz bağ bahçe işlerinde oldukça uzmanlar, aynen.
Meşhurlar. Evet.
O yüzden biz de bu bölgeye hitap edecek bağ bahçe traktörlerini burada ilk kez, ilk kez bu fuarda e, sergiliyoruz. E, X L modellerimiz var, X dört X L. Bunlar biraz daha büyük bahçelerde geniş kabin ve konfor isteyen müşterilerimiz için biz bunları sunuyoruz. Onun yanı sıra daha dar işlerde üzüm bağlarında kullanmak için e, X üç modellerimiz, serimiz de var. İlgilenen müşterilerimize, ziyaretçilerimize onlara da gösteriyoruz. Bir de yine ilk sefer burada gösterdiğimiz e, tarla traktörü var McCormick'in. O da X beş yüz yirmi modeli, yüz on dört beygir güce sahip bir model. Aslında bu fuarda e, McCormick adına bütün yeni modelleri burada sergiliyoruz.
Evet. Aslında bu fuar McCormick'in fuarı oldu diyebiliriz John Deere'dan.
Evet, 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 evet. Ama ana işimiz John Deere olduğu için tabii vazgeçilmezimiz.
Yani. Evet. <laughs>
Onlar da arkamızda sergiliyoruz. Ama McCormick'in de yine aynı seviyede, aynı kalitede satış ve satış sonrası hizmetlerini biz İPSO Tarım olarak aynı bayi örgütü üzerinden, herhangi bir farklı bir bayi örgütlenme yapılısı, yapılanması yok.
Evet. Evet. Çok güzel. Evet. Evet.
Yani McCormick bayisi ayrı, John Deere bayisi ayrı değil. Aynı bayi ağı üzerinden, aynı yetişmiş yetkin teknik servisler üzerinden aynı hizmeti McCormick marka traktörleri içinde çiftçilerimiz alabilirler.
Tam ben bu da araya girmek istiyorum. Özellikle yani E, çiftçiye modellerden yana bir bayi ağı, bir şube ağı da çok önemli çiftçiler için. Çünkü çiftçiler traktörünün veya ekipmanının bozulduğu zaman bunu en yetkin kişilerin bakmasını istiyor. İPSO Tarım bu konuda neler yapıyor? Ee, bir şubeleşmeye gittiğini biliyoruz.
Evet.
Konya Fuarı'nda yeni e, şubesini e, orada tanıdık.
Doğru.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Doğru. Şimdi biz e, John Deere'den İPSO'ya devrolurken e, bütün aslında bayi örgütümüzü de elimizde tuttuk.
Evet.
Yani onlar da bizden ayrılmadılar, biz de onları bırakmadık. Bugün nereden baksanız en eski bayimiz on sekiz on dokuz yıllık bayilerle halen çalışmaya devam ediyoruz.
Evet.
John Deere zamanında da onlarla birlikteydik. İPSO zamanında da halen onlarla birlikteyiz. Dolayısıyla çok yetkin ve çok tecrübeli bayi ağına zaten sahibiz.
Evet.
Ama bunun yanı sıra İPSO'nun en tecrübeli olduğu konulardan bir tanesi de kendi örgütünü, kendi şubesini açmak. Dolayısıyla müşteriye, son kullanıcıya doğrudan kendi eliyle dokunmak istiyor. Ee, Romanya'daki yapılanması tamamen bunun üzerine ama Türkiye'de biz hibrit modeli benimsiyoruz.
Evet.
Yani bayi örgütlerimizle birlikte çalışırken aynı zamanda da kendi şubelerimizi açacağız. Söylediğiniz gibi Konya Fuarı'nda ilk şubemizin e, müjdesini vermiştik.
Evet.
O şubemiz e, açıldı. altı aydan fazla da süredir faaliyet gösteriyor.
Evet.
Sizin aracılığınızla yeni bir müjdeyi daha verelim.
Evet.
Çok yakında Söke'de bütün Aydın bölgesine hizmet verecek bir tesisimizin de açılışını gerçekleştireceğiz.
Çok güzel. Evet.
Son dokunuşları yapıyoruz. İşte tabelalardır, depolardır, onların yerleşimini falan gerçekleştiriyoruz. Yine e, o şubemizi açtığımızda da hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de sizlerin aracılığıyla e, müşterilerimize duyurabiliriz.
Evet.
Ama buradan sizin vasıtanızla ilk kez müjdesini verelim.
Evet.
Söke'de de çok yakında yeni bir şubemiz açılacak.
Çok güzel bir haber. Tüm Egeli çiftçilerimizi artık Aydın'a bekliyoruz John Deere kullanmak isteyen.
Aynen öyle.
Ee, ben son olarak e, şunu da sormak istiyorum. Yani John Deere bildiğimiz gibi e, yeniliklere açık bir marka. En son bir elektrikli traktör, bir otonom traktör e, tanıtıldı uluslararası platformlarda. Yani genel bir soru sormak istiyorum açıkçası.
Tabii ki.
John Deere markasını veya McCormick markasını özel kılan şey nedir? Sizin görüşünüzü almak istiyorum bu konuda.
Şimdi biz e, İPSO Tarım olarak distribütörlüğünü yaptığımız her markanın yüksek teknolojili, geleceğe yönelik, e, sürekli gelişen ve çiftçilere bir katma değer sağlayan markalar olmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Bunun en büyük örnekleri biliyorsunuz ki John Deere.
Evet.
John Deere şu anda elektrifikasyon ve otonom traktörler üzerine çalışıyor. Bunu yapmasındaki sebep hani çift kendi kendine traktör gitsin diye değil.
Evet.
Maliyetleri azaltmak, çiftçiye daha fazla para kazandırmak ve en önemlisi günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi olan sürdürülebilir tarımı desteklemek.
Kesinlikle.
Yani çünkü gıdaya olan ihtiyaç giderek artacak. Eğer siz sürdürülebilir tarım yapmıyorsanız gelecekte bizim nesillerimiz ve torunlarımız aç kalırlar.
Evet.
Bunlar olmasın diye biz bu alanlarda faaliyet gösteren markalarla çalışıyoruz. John Deere'ı da McCormick'i de e, Diğer markalardan ayrı kılan en önemli özellikler bu markaların teknolojiye olan yatırımları. Zaten McCormick'in sloganında da Power Technology, yani güç ve teknoloji var.
Evet.
John Deere'ın da temel değerlerinden bir tanesi inovasyon.
Evet.
Yarın bir gün tekrardan belki sizler aracılığıyla duyurduğumuzda e, yine ithalatını yapmaya başlayacağımız ekipman markasının da bu traktörler gibi yüksek teknolojili ve yine sürdürülebilir tarıma destek veren, çiftçilerimize yardımcı olacak yüksek teknolojili markalar olsun diye uğraşıyoruz.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi fuarlar diliyoruz.
Sizlere de çok sağ olun.